Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi Skyblock üzerindeyiz arkadaşlar. Etrafımızda farklı Skyblock'lar var arkadaşlar. Hepsini ele geçireceğiz arkadaşlar ama gördüğünüz gibi tek ölme hakkımız var. Eğer ölürsek bu sefer oyunumuz bitebilir. O yüzden ne yapacağız? Hızlı bir şekilde hiç ölmeden hayatta kalmaya çalışacağız. Başlayalım. Oo, bir tane su ve taş. Zaten diğer adalara gitmek için arkadaşlar mecburen ne yapacağız? Taş makinesi yapacağız. Olamaz. Oyun başlar başlamaz akşam oldu. Burada zombi doğmaz değil mi? Aynen, şöyle hızlı bir şekilde toplamaya bir başlayalım. Evet, umarım burada hemen zombi doğmuyordur. Zaten yakın olduğumuz için büyük ihtimal doğmaz. Çok iyi. Akşam oldu arkadaşlar, ne yapacağız? Ağaçlarımızı bir toplayalım. Adamımızı geliştirmeye başlayacağız ve ölme hakkımız yok. Eğer ölürsek oyunumuz bitebilir. Şuna baksanıza. Oo, iki tane fidan düştü şimdi. Akşam olduğu için bir tane meşale yapamayız. Taş makinesi mecbur yapacağız. Şu toprakları bir toplayalım arkadaşlar. Çalışma masası bir tane yapalım. Kürek yapalım. Aynen, birazcık aşağı tarafta kalsın. Şimdi şöyle bir tane alırsak. Aynen, bir bakayım bir tane daha. Evet, burası da son yeri zaten. Bunu da kırdığımız anda olamaz. Tamamdır, şimdi lava elimizde tutunca aydınlık yapıyormuş. Şuna baksanıza, lava elimizde tutalım. Aynen, lava elimizden bıraktığımız anda gördüğünüz gibi karanlık. Aynen, lav çok iyi. Evet, lavı tutarak iş yapabiliriz. Hemen hızlı bir şekilde toplamaya başla buradaki toprakları. Taş makinesi yapacağız arkadaşlar ve taş makinesi sayesinde çok güzel bir şekilde şöyle, evet, taş makinesini buraya yapalım. Aynen, mecburen zaten etraftan bayağı bir toprak toplayacağız. Taş makinesi çukurun içinde burada kalsın. Şimdi bir, iki, üç şurayı da toplayacağız. Evet, lavı diğer tarafa koyalım. Ağaç büyüdüğünde ağacı yakabilir. Diğer skyblockların hepsini ele geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım ölmeden hepsini ele geçirebilecek miyiz? Aynen, şöyle hızlı bir şekilde toplamaya bir başlayalım. Evet, hepsini toplayalım. Çok iyi. Şimdi şurasını yaptığımız anda bir, iki şuraya, buraya lavı koyacağız. Lav buradan aşağı akmayacak arkadaşlar. Burada taş olacak. Su şuradan aşağıya akacak. Aynen. Şunu acaba keşke suyla beraber yapsaydık. Evet, su buradan aşağıya akmasını sağlamalıyız. Nasıl sağlayacağız? Lavı koyarsak su erir mi? Evet, kırınca oluyormuş. Tamamdır. Zaten kırmamız gerekiyordu arkadaşlar ama bazen kırdığımızda direkt kaybolabiliyor. Aynen, şuraya da lavı koyduğumuz anda taş oluştu. Çok iyi. Zaten adada aydınlık oldu. Çalışma masasını, burasını, şurayı bir tane daha kırabiliyor muyuz? Aynen, kıralım.
Taş makinesi birazcık yukarıda kalsın. Daha fazla toprak adayı büyütmemize yardım eder. Adayı biraz daha şöyle geniş yapalım. Oo, Skyblock'tan başladık, gelişmeye başladık. Etraftan malzemeleri topladıkça adamımızı geliştireceğiz arkadaşlar ve bir kere bile ölme hakkımız yok. Aynen, öldüğümüz anda bütün oyun biter ve bir daha geri başlayamayız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde ölmeden hayatta kalacağız. Şimdi adamımızı gördüğünüz gibi birazcık genişletmeyi başardık. Taş makinesini yaptığımız anda diğer yerleri ele geçirmek için başlangıç yaparız arkadaşlar. Şuraya sandığı şöyle koyalım. Çalışma masasını yanına koyalım. Şunları artık çevirebiliriz. Bir tane şöyle çubuk yapacağız ve kazma. Taş toplama başlasın. Aslında şurayı boşluk yapsaydık iyi olurdu. Şurayı şöyle dolduralım. Şimdi artık taş topladığımız anda diğer yerlere ele geçirmeye gidebiliriz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Evet, direkt karşımda ne gördüm? Bakın maden adası var. Gördüğünüz gibi oraya gidebiliriz. Oraya gittiğimiz anda elmas bile alırız. Tamamdır, çok iyi. Direkt oraya gidiyorum. Maden adasını götüreceğiz. Maden skyblock. Ve bu arada arkadaşlar siz de aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Gerçekten beğenileriniz çok önemli arkadaşlar. Videoyu beğenmeniz gerekiyor. Aşağıdan videoyu kesinlikle beğeni atmayı unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde ben şuradan birazcık taş toplayıp oraya gidecek inceltilmiş yol yaptığım anda zaten diğer adaları ele geçirdikçe malzemelerimiz artacak ve adayı büyütebileceğiz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde lav yanıyor. Lavı kapatabilsek keşke. Olamaz. Kaçıncı kez yandı? Bir dakika, şu tarafa doğru alırsak galiba bize doğru gelir. Aynen. Çok iyi. Şimdi en başta taş makinasını mecbur yaptık arkadaşlar. Taş makinasıyla taş toplayacağız. İnceltilmiş yaptığımız için bir dakika, burada lavlar yanıyor. Şunu şöyle inceltilmiş yaparsak. Evet, on sekiz tane. Şimdi bir tane de taştan kazma yapalım ki oraya gittiğimiz anda. Evet, hepsini toplayabilelim, demir alabilelim. Bir tane taş kazma. Şu ağaçlara ihtiyacımız olur mu acaba? Şimdilik şöyle büyüsün. Biz ağaçlarla yol yaparız. Doğru. Ağaçlar büyüsün, biz bir tane taştan balta yapalım. Taş makinasını kullanmayalım. Taş makinası çok yavaş. Evet, ağaçlar büyüdüğü anda biz ne yapacaktık? Balta. Aynen, bakın baltayla kırdığımız anda tahtalarla yol yaparız. Çok iyi olur. Aynen, taş kazmamızı zaten yaptık. Taş makinasına ihtiyacımız kalmadı. Evet, şöyle birazcık daha toplayalım arkadaşlar. Oo, bunu şöyle toplayacağız. Tamamdır. Şuradan iki. Evet, bu kadar ne kadar gidiyormuş ona bakacağız. Şimdi bu kadar topladık. Bir dakika. Şunları şöyle bir, iki, üç. kırk iki tane oraya gitmeye yeter mi? Aynen, yolumuzu yapmaya bir başlayalım.
Olamaz. Biz adamızdan gittiğimiz anda ya adamızda zombiler doğarsa ölme hakkımız yok. Adamızda zombiler doğduğu anda o zaman işimiz biter. Bir kaçalım, geri kaçalım. Baksanıza karşıda da zaten zombi doğmuş. Aynen, diğer adalar tertemiz. Olamaz, orada iskeletler doğmuş. Şimdi bizim adamızdan uzaklaştığımız anda zombi doğarsa koyun olan bir ada yok mu? Aynen, bizim koyun bulmamız gerekiyor. Orada da zombiler var. Gidelim, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecbur gideceğiz. Orada başımızın çaresine bakarız. Oo, yol çok karanlık. Odun kömürü yapmak için de ağaçları diktim. Ağaçlar büyürse çok iyi olacak. Biz uzaklaştıkça adamıza zombi doğma ihtimali artıyor. Yolda da doğabilir. Ama yarım basamakla doğmaz, doğru. Yarım basamakta zombi doğmaz. Doğar mı yoksa? Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Çok az kalmıştı. Elmasları alacağız arkadaşlar. En başta en güzel Skyblock'u ele geçirmeye başladık. Ağaçlar neden büyümedi? Kemik tozuna ihtiyacımız var. Biz bir zırh yapmak zorundayız zaten. Çünkü ölme hakkımız olmadığı için kalplerimizin hemen bir an önce bitmemesi gerekiyor. Şu anda iskelet bir tane ok atsa yarım kalbe düşeriz galiba. Kalplerimizin yarısı gider. Şu taraftan alsak acaba? Olamaz. Kırılan taş neden lava doğru gidiyor? Şuna baksanıza, kırılan taş lava doğru gidiyor sürekli. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şuradan kırdığımız anda hala lava doğru gidiyor. Kırılan taşın bize doğru gelmesi gerekiyor. Hiçbir taşı boşa vermeyeceğiz arkadaşlar. Taşların hepsini toplamaya çalışıyorum. Evet, şöyle hızlı bir şekilde tamamdır. Çok iyi. Bu kadar taş bakayım ne kadar, on yedi tane olmuş. Birazcık daha toplayalım şöyle. Oo, sonunda sabah oluyor. Tamamdır. Şöyle hızlı bir şekilde sabah olsun arkadaşlar. Şunun ikisini. otuz altı tane daha. Çok iyi. Zombilerden kurtulduk. Bu geceyi atlattık arkadaşlar. yirmi altı tane skyblock var. yirmi altı gün boyunca hayatta kalabiliriz. Hızlı bir şekilde birini ele geçirdik. Adamımızı da geliştiriyoruz. Bakalım bütün hepsini geçene kadar zombilerden korunacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Aynen, şöyle on beş, on dört. Çok güzel. Bu sefer yetiştik mi? yedi tane kaldı, hala taşı göremedim. O geldik bakın. iki, bir ve bir tane de şurası. Aynen, dümdüz yol yaptık. Şimdi buradan istediğimiz kadar taş toplayabiliriz. Oo, burada da lav varmış. Lavı kapatalım. Hatta lavın bir tanesini alalım. Bir dakika, biz bu lavı nereye koyarsak güvende olur. Bir daha lav bulamayabiliriz. Çünkü obsidyen yapıp oyunu bitirmek için de kullanacağız. Etrafındakileri aldığımız anda taşlarla lav yeri yapalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar taşlarla lav yeri yapalım. Ağacın bir tanesi büyüdü. Lavların hiçbirini boşa harcamayalım. Çünkü kapattığımız anda hızlı bir şekilde o lavlar giderse arkadaşlar. Aynen, sudan sınırsız yapabiliyoruz ama lavdan sınırsız lav olmuyor. Evet, lav sınırsız olmuyor arkadaşlar. Sabah oldu. Aynen, bakın sonunda artık zombiler bize bir şey yapamaz, doğmazlar. Bizim bir an önce yatak yapmamız gerekiyor. Çünkü adayı biz büyüttükçe zombilerin sayısı artacak. Şimdi iki, şöyle şuraya bir tane lav yeri yapıyorum. Ağaçlar yansın istemiyorum. Bulduğumuz lavlar arkadaşlar boşa gitmesin. Onlarla ileride obsidyen yapmak için kullanacağız. Evet, çünkü başka da obsidyen bulamayabiliriz. Şimdi şöyle yaparsak şuraya üç tane lav her türlü sığar. Daha sonra demirlerle kova yaptığımız zaman demirlerle kovanın içine alırız. Ama o kadar fazla demir bulabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü bulduğumuz demirlerle zırh yapmak da istiyorum. Evet, şurayı da şöyle kapat. Şimdi çok iyi, lavları buraya bir dizmeye başlayalım arkadaşlar getirip. Şurada bir tane daha lav kaldı. Şimdi son bir tanesini aldığımızdan da oradaki her şeyi kazarız. Lavı ondan sonra götürürüz. Çok iyi. Şimdi ikinci lav da buraya, bir tane daha lav gelecek. Onu da hızlıca hemen gidip getirelim. Oo, şimdi şurada hepsini aldık. Lavları boşa harcamadık. Şimdi bizim ilk önce şuradan şu kömürleri bir toplamaya başlayalım. Evet, lapisleri bununla alabiliyoruz, alalım. Aynen, her şeyi toplayacağız ve suyla diğerlerini de toplayacağız. Hiç bunu alamayız. Evet, taşlar, elmaslar kaldı. Demirleri alabiliriz. Çok iyi. Demirden bir kazma yapıp geleceğiz. Aynen, hızlı bir şekilde şöyle demirden bir tane de kazma yapalım. Oo, demirleri almaya devam. Bayağı taşla topluyoruz. Bakın bu adaya gelmemiz de çok iyi oldu arkadaşlar. Kızıl taşları bununla alabiliyor muyuz? Olamaz. Taş kazmayla kızıl taş alamıyormuşuz. Tamamdır. Tekrardan şöyle taşları toplamaya başlayalım. Oo, elmas bir tane. Kazma yapacak kadar mı elmas var acaba? Evet, şuradan bir tane de kömür. Tamamdır. O taşlar kaldı. Şu lapisleri de alabiliyoruz aslında. Alalım gitsin. Aynen, burayı azaltabildiğimiz kadar bir azaltalım. Başka bir şey kaldı mı? Şurada iki tane taş. Oo, gidip gelelim hemen. Su getireceğiz. Şu lavı da koyacağız. Hemen hızlıca koyalım. Bayağı bakın maden toplamaya başladık. Bir tane kazma yapacağız. Şimdi yapmamız gereken bir tane fırın. Taşımız bayağı fazla var. Fırında yapabiliriz. Ağaçlarla diğer adalara da yol yapmaya başlayabiliriz. Evet, şöyle hızlıca. Fırınımız hazır. Fırını buraya koyarsak içine kömür koyacağız. Demiri koyacağız. Aynen, meşale yapmak için de odun kömürü zaten her türlü yaparız. Şu sandığın içine şunu koyalım gitsin. Lav kovasını koyalım. Lav kovasını koymayalım. Aynen, şuraya koyalım. Çünkü buradan su götüreceğiz. Evet, suyla oradaki her şeyi toplayacağız. Çok iyi. Adamımızı geliştirmeye başladık arkadaşlar. O zamana kadar biz fırını beklerken şu ağaçları bir toplayalım. Bunlarla yol yapmaya başlayacağız. Diğer adalar artık taşla değil ağaçla yol yapalım. İşimiz hızlansın. Aynen, taş toplaması gerçekten çok yavaş. Hızlı bir şekilde bütün ağaçları topladım. Siz de aşağıdan videoyu beğendiniz mi arkadaşlar? Eğer hala beğeni atmadıysanız lütfen beğeni atmayı unutmayın. Çünkü beğenileriniz çok önemli arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bayağı bir fidan düştü. dört tane oldu. bir, iki, üç ve üç, dört. Aynen, şuraya dikersek dört olur.
Şöyle yan yana dikelim. Hepsi de yan yana büyüsün. Hepsini kıracağız. Bunlarla topladığımız anda bayağı yol yaparız. Gidelim. Şundan demirden bir kazma. Oo, demir kazmamız hazır. İlk başta maden adasına gitmekle çok iyi yaptık. Yanımızda suyu da götürüyorum ki arkadaşlar bütün hepsini toplayacağız. Aynen, su sayesinde ölmeden. Şimdi şuraya su koyarsak. Şunu bir kıralım. Oo, birinci elmas hazır. Şuradan ikinci elmas. Şuradan üçüncü elmas. O aldık, tamamdır. Az kalsın alamadık diye korktum. Çok iyi. Şimdi şunu geri al buradan. Şimdi adayı dümdüz yaptık. Şuraya arkadaşlar su koyarsak. Evet şöyle. Şimdi. Hatta öyle koymayacağız. Şöyle koyacağız. Tamamdır. Şimdi kırabiliriz. Olamaz, elmas gitmesene. Elması yakalayabilir miyiz arkadaşlar? Olamaz, gitti. Yanlış koyduk suyu. Bir tane elmasımız boşa gitti. Altı boşluk olması gerçekten çok kötü. Suyun içinde kırıyorum ben de. Acıkıyoruz arkadaşlar. Biz yemek yapmayı unuttuk. Ama kemik tozumuz yok ki. Açlıktan ölürsek oyunu bitiremeyiz. Galiba boğularak öleceğiz. Kaçalım buradan. Olamaz. Şu anda oyunumuz bitmiş olabilir. Eğer bir tane ok yersek arkadaşlar bütün kalplerimiz gider ve oyun biter. Ve kötü yemeğimiz yok. Aynen, biz yemek yapmaya gidelim. Yemek nasıl yapacağız ki? Aynen, yemek yapamayız ki. Gidelim buradan. Hızlı bir şekilde hemen kemik tozumuz olmadığına göre arkadaşlar akşam olmadan bir an önce tohumlu bir yere gitmemiz gerekiyor. Şurada karpuz var. Oraya bir gidelim. Acil yol yapmak zorundayız. Evet. Olamaz, öleceğiz. Ölmek istemiyorum. Şurayı çevirirsek şöyle hızlı hepsini. Bunlarla full acil yol yapmak için arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde iki tanesi kaldı. Şimdi elli tane ile altmış dört elli her türlü yaparız. Pişmesi gereken bir şey yok. Şunları şöyle bir madenimizi sandığımızı bir koyalım. Suya ihtiyacımız şimdilik olmayabilir. Evet, ağaçlar büyüdü ama bizim şuraya gitmemiz gerekiyor. Çok iyi. Buradan hemen hızlıca yol yapalım. Oradan karpuzu bir alalım, canımız yükselsin. Aynen, yeni bir adaya daha ele geçirmeye gidiyorum. Olamaz. Kalbimiz dört tanecik var. Bir tane ok yediğimiz anda oyun biter arkadaşlar. Ölmemeliyiz. Tamamdır. Üzerimizdeki ağaçlar yol yapımına yetti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde hemen hızlıca dizerek geldik. Bakın. Oo, ama bayağı ağaç gitti.
Çok iyi. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı kapat. Oo, yeni aha sandık var bir tane. Umarım içinde yemek vardır. Ve buğday tohumu, karpuz tohumu, kakao çekirdekleri ve orman ağacı fidanı. Arkadaşlar muhteşem bir yere geldik. İyi ki buraya gelmişiz. Uzaktan şuradaki karpuzu görüp geldim ama sandık da varmış. Şimdi şu tohumumuz var değil mi? Karpuz tohumu olması güzel. Şimdi şu sandığı da alalım. Yaprakların içinde bir şey çıkar mı? Aynen, yaprakların içinde bir şey yok. Ve kalbimizi hala yükseltemedik. Şu ağaçları bir toplayalım. Bu ağaçlarla diğer adalara her türlü yol yaparız. Aynen, hızlı bir şekilde bunlarla hemen yol yaparız ve topraklar toplamak zorundayız. Oo, bayağı bir yol yapacak ağaçla topladık. Biz neden kürek yapmadık ki? Şimdi şurayı hemen toplayalım. Akşam oluyor. Yeniden adamıza kaçmak zorundayız arkadaşlar. Fidanlar döküldü. Onlarla büyük büyük ağaçlar yapıp yol yapacak odunlar toplayabiliriz. Gördüğünüz gibi hangi Skyblock adasına gidersek orayı tamamen toplayıp yok ediyoruz. Hepsini yok edeceğiz. Siz hiç merak etmeyin, hepsini toplayacağız. Hızlı bir şekilde sadece arkadaşlar şurayı toplamamız gerekiyor ve kürek yapmayı unuttuk. Aynen, topraklarla adamı da çok güzel bir şekilde büyütebileceğim. Ve zaten artık zombiler doğacak galiba. Biz burada esir kalmış olabiliriz. Hızlı bir şekilde gidelim mi arkadaşlar? Aynen, akşam olduğunda adamıza zombiler doğmasın. Bir gidelim, karpuz tarlamızı bir an önce yapalım. Ağaçların üzerine doğabilir. Sabah olduğunda zaten hızlı bir şekilde gelip buradaki adayı toplarız. Evet. Bayağı geliştik mi? Şimdi şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Burası aydınlık. Burada zombiler doğamayabilir. Çünkü dört tane zaten lav var. Biz ne yapacaktık? Karpuz tarlası. Şimdi hızlı bir şekilde çapa yapmalıyız. Çubuğumuz kalmış ama ağacımız da zaten neredeyse çok fazla. Şöyle bir tane çapa. Şimdi ilk başta gelişmesi için şuraya tarlayı yapalım. Karpuzu buradan durmadan toplayalım arkadaşlar. Daha sonrasında da şuraya güzel bir tarla yaparız. Çünkü otuz üç tane bulduk. Dizelim. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şu toprakları bir dizip adayı büyütelim. Evet, altı tane. Şimdi adayı bayağı büyüttük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelişti. Şimdi şu tarafı dizmeye devam etmek istiyorum. Oo, adayı büyüttük. Tarla yapacak yeri açtık. Şimdi bizim su bulmamız gerekiyor. Bir tane daha su bulsak sınırsız su yaparız. Etrafımıza bir bakalım. Sınırsız su şunun içinde olabilir arkadaşlar. Kaktüslerin içinde. Baksanıza, şeker kamışı var. Tamamdır, oraya doğru gitmek için yol yapalım. Aynen. Şeker kamışlarının dibinde su olduğu için sınırsız su yapacağız. Şu topladığımız ağaçları şöyle hızlı bir şekilde yol yapmak için kullanacağız. Büyük ihtimal oraya gitmek için her türlü yeter. Çok iyi. Adamımızı biz yarım basamaklarla büyütürsek arkadaşlar, yarım basamaklarla büyüttüğümüz anda zombiler doğmaz.
Topraklarla adayı bu tarafa doğru büyütürsek. Aynen, adayı bu tarafa doğru topraklarla büyütürsek. Tahtalarla bu tarafa doğru mu büyütelim acaba? Ağacımız sınırsız. Ağaçla bayağı büyük ada yapabiliriz. O zaman topraklarla bu tarafa doğru genişletelim. Şu tarafa doğru da bayağı bir ağaçlarla büyütelim. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde artık adamızı büyüteceğimiz ve çiftlikleri yapacağımız yer bu taraf. Aynen, portallar yapacağımız yer de bu taraf olsun. Çünkü ağacımız artık bayağı sınırsız ağaç yetiştirdiğimiz için yarım basamaklarla adayı büyüteceğiz. Çok iyi, tamamdır. Adayı büyütme kararı aldık arkadaşlar. Şu tarafa doğru da toprak dizeceğiz. Bizim şuradaki suyu almamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde Skyblock'a başladık arkadaşlar ama tek ölme hakkımız var. Gördüğünüz gibi eğer hayatta kalırken kalplerimiz biter ve ölürsek oyunumuz biter. O yüzden arkadaşlar oyunu bitirmeden ölmeyeceğiz ve hızlı bir şekilde ne yapacağız? Oyunu tamamen bitireceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.